Evet.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba Ada.
Bugün Mina'yla yapboz yapacağız.
Oo. Hadi bakalım. Mina hoş geldin.
Senin telefonun. Benim telefonum varsa.
Oturma. Başlıyorum.
Mina. Hoş geldin. Oyuncaklarını getirdin mi?
Getirdim.
Gösterir misin bize? Bu arada da Ada ne yapıyor?
Benim kodu bağladın mı sen?
Ama sesli konuş.
Ada. Evet.
Yapboz yapıyorum.
Seni duyalım. Evet.
Yapboz yapıyoruz.
Tamam, sen başla bakalım hadi.
Şimdi,
Mina'ya bakayım ben de.
şimdi burada yemek getirdim.
Oo.
Yemekler.
Evet.
Bu
Ücretsiz. yirmi beş alacak mı?
bu tavşanı getirdim.
Tamam.
Bu başka işlerini getirdim.
Alırım muhtemelen.
Bu bunu hatırlatamam çünkü bu küçük şirin ama kafası şiş.
Ama buna güncelleme gelirse almam.
Harika.
Yapma.
Bu
O da neymiş?
Attırırlar zaten
Bakalım, yaklaştır bakalım.
bu küçük Barbie.
yirmi beşi boşuna mı çıkartıyorlar diyor zaten.
Evet.
Bu bu
Niye çıkartıyor ki
Ve inanılmaz
ördekler.
Ona da bakalım yakından.
tavsiyeleri vardı yani. Bir de Fenerbahçe falan da alırım
Bu da bal, balina.
Oo, harika.
muhtemelen yani.
En-Nesyri kaç acaba?
Bu da dede.
Bakayım.
Dede.
Oo, Şirin dede mi yoksa?
Şirin dede.
Bakarız şimdi. Sevilla'da değil mi?
Evet.
Hı?
Ada bakayım, sen başladın mı?
Sevilla'da değil mi? Bir bakarız şimdi.
Başladım.
Hadi çıkart bakalım bunları, boşalt şuraya.
Şeye hmm,
Aa, meyvelerden.
Aa, bu da ne?
bir de futbolcuların gücü
Meyve.
Bu neymiş mor olan?
de bayağı yükselmişti. Mesela Arda yetmiş yedi idi muhtemelen seksen beş falan
Patlıcan.
Patlıcan.
olmuştur
Arda yapmışlar.
Yanındaki biber.
seksen iki seksen üç yapmışlar.
Diğer yeşil olan neydi Mina?
Bunlar mı?
Evet.
O da kabak.
Bakayım. Kabak gibi bir şey.
Kabak işte.
Kabak mı?
Evet, gerçekten.
Tamam. Yapboz başlıyor.
Hızlı geçiyor değil mi?
Yapbozdan da yardım edeyim mi Ada? Olur.
Hadi bakalım. Ne kadar sürede bitireceksiniz?
Hadi.
Merakla bekliyoruz. Başladı.
Ada bunu nereye?
Birbirinize yardım ederek, tamam mı?
Tamam. Mina bak, ilk kenarlardan başla.
Yarışma başladı. Evet, çok heyecanlıyız.
Yarışma yapmayalım.
Yapalım yapalım bakalım. İkiniz aynı takımdasınız şimdi. Ne kadar sürede bitireceksiniz?
yedi yüz T L'de bitirirsek para vereceksin.
Tamam. Anlaştık.
Oh,
Evet Ada.
Ya da yapamıyorum.
Ya yok mu diyecektim.
Ben de diyecektim ya.
Yapamadıklarını bırak.
Sen o zaman Ada'ya şöyle yardım edebilirsin.
seksen iki.
Kapalıları açmaya çalış sen.
Bayağı iyi. Bak bakayım özelliklere.
Tamam mı? Böyle ayır hepsini kenara. Adanın bulması daha rahat olsun.
Evet, seksen bir şut
Özelliği seksen bir, şut
Bu
ve iyi.
seksen iki artı altı.
birlikte takım çalışması yapmış olursunuz, tamam mı?
Kay bakayım kenara kay.
Tamam.
Sen mesela onları buraya koyabilirsin böyle. Bunun önüne.
Buradan kay.
Heh. Bulduklarını da yerleştir.
Bu ne?
Hı?
Aferin Mina.
Tıkla En-Nesyri'ye.
Bravo sana.
Hayır ya. Heh.
Buraymış galiba. Hayır.
Bu arkadaş da kim?
Şey yap bakayım abi, geri gel.
Mina. Ay.
Bir daha bas. Ha, şimdi bas.
Şey Miki.
Mickey. Sen Mickey'yi tanıyor musun?
Bitiricilik
Tanıyorum.
Sen tanıyor musun?
seksen dört.
Tanıyorum.
Ama orta filan yok. Kafa isabeti seksen sekiz.
Ben Miki'nin annesiyim.
Orta tabii ki de o, evet.
Ah.
Ben de teyzesiyim.
Orta tabii ki de o.
Ah.
seksen üç.
<laughs> Çok komiksiniz.
Orta iyi.
Uzaktan şut yetmiş yedi artı altı.
Evet, bu arada çok iyi ilerliyorsunuz arkadaşlar.
Kısa pası iyi.
Bakalım. Evet.
Bu forvet işte.
Devam ediyoruz.
Kaysana da.
Zaten oynuyor mu?
Aa, bu arada burada bir şey buldum adanın arkasında. Bu da ne?
Balancık.
Baloncuk.
Bununla gideceğim.
Oo, harika.
Tamam, ona gidiyor.
Minoş, sen baloncuk yaptın mı hiç?
Yapmadım.
Bitiricilik.
Yaptın.
Biraz önce üfledin sanki.
Evet üfledi.
Doğru mu?
Doğru.
Ada sen?
Üfledim doğru.
Sen bitirdin zaten şişeyi.
<laughs> Hayır döküldü.
Döküldü mü?
Ne kadar?
Ne yapıyoruz?
Merhaba. Mina kaç yaşındasın?
Dört yaşında.
Aferin sana. Okula gidiyor musun?
Ben de gidiyorum.
Sen Ada?
Dört.
Dört yaşındasın. O.
Okullarda gidiyorum.
Aferin size. Yapboz. Çabuk. Çabuk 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 çabuk, süreniz azalıyor.
Süremiz azalıyor mu?
İki dakika oldu.
Ben Atletico Madrid alacağım.
Çabuk.
Bir dakika.
Atletico Madrid mi alacağım?
Ne?
Hemen hemen.
Evet.
Aa, takım çalışıyorsun.
Biraz stres oldunuz sanki. Çabuk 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 çabuk. Eyvah, heyecanlandık, stres olduk sanki biraz arkadaşlar. Doğru mu?
Aa, yarış yapmayalım.
Şşt, buraya gel.
Hayır. Yapıyoruz yapıyoruz, çabuk çabuk çabuk.
Yapmayalım. Çabuk çabuk çabuk.
Tamam, ne oldu?
Yarış yapmayalım.
Hayır, yapalım.
Yapmayalım. Yapmayalım.
Evet, iki buçuk dakika oldu arkadaşlar. Az kaldı.
Yapmayalım.
Yoksa biraz sonra ceza var. Size sürpriz.
Hayır. Hayır.
Ne yazık ki, ne yazık ki. Evet.
Ada.
Ben bir yer ol.
Evet, üç dakika oldu.
Mavi olsan abi.
beş dakika süreniz var arkadaşlar, çabuk. Acaba yetişebilecekler mi?
Kırmızıya mavi olsun.
Abi senin de mavi.
Hayır, karışır mı canım ya kırmızı?
Yetişemeyeceğiz. Az kaldı.
Bravo. Evet.
Ceza alacağız.
Buraya değil. Hayır, yanlış yer.
Ya.
Ceza geliyor. Sürprizli ceza var. Acaba ne?
Waffle.
Aa, bilmiyorum.
Galiba tek ayakta mı duracağız?
Allah Allah. Bakalım. Sürpriz.
Tek ayakta duracağız.
Evet. Evet arkadaşlar. Üç buçuk dakika oldu.
Ya. Yapamıyorum.
Çabuk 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 çabuk.
Ada bir elini çeksene.
Allah. Orası mı acaba?
Burası burası.
Burası mı? Evet, buldu. Mina buldu. Başarılı. Evet. Evet.
Ne bileyim
Bu nereye ada? Bilmiyorum. Ee,
Dıdınt, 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 dıdınt.
uçuyor normal seksen bir. Vay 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 vay.
Zaman doluyor. Evet, dört dakika.
Ben sana
Son bir dakika kaldı. Çabuk. Çabuk arkadaşlar, çabuk.
çabuk. Çabuk.
Sağ
Nereye koyacağım ya? Evet. Aa!
Allah! Mina çıldırdı. Mina çıldırdı. Çabuk. Yapma. Evet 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 evet. Mina buldu galiba. Bir tane daha buldu. Buldu mu? O neredeymiş? Eyvah, buralarda bir yerlerde.
Hayır hayır hayır.
Şurası olabilir. Size yardımcı oluyorum.
Hayır.
Diğer türlü, diğer türlü, diğer türlü. Şuraya, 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 şuraya. Diğer türlü. Evet, Mina buluyor mu? Oraya mı? Yanlış mı yönlendirdim acaba?
Ee,
Bakayım, şurası olabilir mi?
hayır.
Orası mı? E değil.
Hayır.
Allah Allah. Bu neresi ya?
<laughs>
Şaşırdık ya. Burası. Hayır, orası da değil.
Hayır ben benimkini yanlış deme.
Bu da yanlış. Evet arkadaşlar.
Ya az kaldı mı?
E, az kaldı, çabuk, size ekstradan iki dakika daha süre. Evet.
Şimdi değiştiriyoruz.
Evet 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 evet.
Bana
Doğru yer mi? Doğru yer mi? Doğru yer mi?
hayır değil. Hayır.
Allah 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 Allah.
Ne?
Allah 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 Allah. Allah Allah. Bu nereye acaba ya?
O nereye? Ya da bu nereye? Çabuk!
Çabuk Mina.
Buraya mı? Evet oraya. Evet. Buraya. Buraya buraya.
Amca.
Şaşırdım.
Çabuk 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 çabuk, size yardımcı oluyorum. Kazanmanız lazım. Çabuk kazanmanız lazım. Eyvah, bu çıktı buradan. Çabuk buraya takmamız lazım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
<laughs>
Acaba kazanacaklar mı yoksa sürpriz ceza mı var? Sizce hangisi?
Hayır. Galiba tek ayakta duracağız.
Hayır. Evet. Bakalım kazanacak mısınız? Bekliyoruz.
Az kaldı. Yaşasın.
Evet. Eyvah, kazanıyorlar galiba. Yandık arkadaşlar. Eyvah eyvah eyvah.
Sen ceza alacaksın. Evet sen.
Eyvah eyvah, bozuldu bir anda.
Ya!
Eyvah.
Kaybedeceğiz.
Hayır.
Ya! Ne hızlı olman gerekiyor. Benim gibi. Çok hızlı.
Çabuk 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 çabuk.
Ya!
Yardım ediyorum, heyecanlanmayın. Yardım ediyorum hemen. Bravo size.
Oo, bizim taktikler aynı yalnız seninle abi.
Oo, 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 oo.
Değil mi?
Beşli defans.
Oraya değil galiba, buraya.
Hayır bu havası.
Bu nerede? Bunu taktım. Evet. Çabuk hızlanın hızlanın hızlanın.
Hayır hayır hayır.
Allah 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 Allah. Bu nereye?
Hızlı dur.
Bu nereye?
Yoksa ceza çekeceğiz.
Bu nerede? Eyvah.
Ona şuraya. Galiba.
Bulamadım. Bitiriyorsunuz ama. Hadi bravo size.
Yaşasın.
Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Bu nereye?
Ya biz ceza çekeceğiz.
Bu nereye? Ceza mı geliyor yoksa? Bu buranın değilmiş. Yardımcı oluyorum size.
Evet. Evet arkadaşlar, çabuk bitiyor galiba.
Evet.
Size son bir şans daha. Ekstra bir dakika tanıyorum. Evet. Kaç tane kaldı? Beş tane kaldı. Eyvah, bu sefer kazanıyorlar galiba. Bitiyor. Hayır. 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 Eyvah, kazanıyorlar. Kaybetmeleri lazım. Kaybetmeleri lazım. Ceza gelmesi gerekiyor. Mina, ceza gelsin mi?
Hayır. Hayır.
Evet.
Ceza gelemiyor.
Son on saniye. dokuz, sekiz, yedi, altı,
Hazır mıyız dayı? Tam orta sahadan geliyoruz
Ya.
beş, dört,
Hakan Çalhanoğlu.
Neden olmasın?
üç. Aa, kazandılar. Bravo arkadaşlar size.
Sen ceza çektin.
Eyvah, ceza bana mı geldi?
Bir tane daha video. Bir tane daha video. Bir daha yapalım. Bir daha yapalım.
Evet, şimdi arkadaşlar videoyu sonlandırıyoruz. Evet Ada. Evet Mina. Selam söylemek istiyor musunuz arkadaşlarınıza?
Evet.
Herkese görüşürüz.
Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Niye olmadı?
Evet, videoyu beğeniyor muyuz?
Like atmayı, tintine bakmayı unutmayın.
Unutmayın. Bravo, görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.